Merhabalar değerli kent dinleyenleri. Bugün sizlerin karşısında Hasretinden Prangalar Eskittim şiiriyle beraberim. Yazarı Ahmed Arif, seslendirmesi ben Deniz Ali Altınbaş. Bu videoda sizlerleyim. Bir takipçimizin isteği üzerine çekiyorum. Umarım beğenir. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler dilerim efendim. Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni, namussuza, halden bilmez kahpe yalana, ard-arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım, bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri. Payı yok, apansız inen akşamdan. Bir kadeh, bir cigara, dalıp gidene. Seni anlatabilsem seni. Yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. Gözlerinizi kapatmayın. Yaşam olduğu sürece her zaman umut vardır. Aşk ve şiirle yaşayın. Görüşmek üzere efendim.